Merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda size Instagram izlenme hilesi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Videomuzu sonuna kadar izleyerek siz de Instagram'da izlenme hilesi nasıl yapılır ve video izlenme sayısı nasıl arttırılır bunu görebileceksiniz. Size vereceğimiz web site ile arkadaşlar her videonuza her denemede arkadaşlar 1000 adet izleme gönderebileceksiniz. Yani her yaptığınızda 1000 izleme gelecek arkadaşlar. Siz de bu hilenin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız sizden tek bir ricamız var. Videomuzu beğenerek bize destek olmanız arkadaşlar. Hadi gelin şimdi Instagram izlenme hilesi nasıl yapılır bunu gösterelim. Arkadaşlar öncelikle Google'a gelmemiz gerekiyor. Alt kısma da ben hilenin linkini bırakacağım. Oradan da tıklayarak gidebilirsiniz. Fakat burada sayacağım maddeleri, dikkat etmeniz gereken yerleri söyleyeceğim. Dikkat etmeden arkadaşlar kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeden web sayfasına gitmeyin. Çünkü yapamazsınız arkadaşlar. Ardından yorumlarda abi ben yapamadım şeklinde yorumlar yapmayın. Arkadaşlar öncelikle Google'a geliyoruz telefondan veya bilgisayardan. Trend oldum yazıyoruz veya trendoldum.com yazıyoruz. Bu web sayfasını ziyaret ediyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar Trendoldum web sayfası zaten açılacak ve trendoldum.com web sayfasına giriyoruz. Burada Instagram paketleri, TikTok paketleri, YouTube paketleri gibi tüm sosyal medya paketleri var. Buradan isterseniz takipçi, beğeni veya izlenme gibi şeyleri satın alabilirsiniz. İsterseniz de arkadaşlar en alt kısma inip şurada hileler diye bir bölüm var. Bakın görüyorsunuz en alt kısımda. Telefonda da görünür arkadaşlar burası. Hileler yazan yerde tüm hilelere tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar takipçi, beğeni veya tüm hileler burada var arkadaşlar. Hemen buradan arkadaşlar Instagram izlenme hilesini buluyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. sırada Instagram izlenme hilesi var. Instagram izlenme hilesine tıklıyorum ve burada arkadaşlar biz de burada çok dikkat etmemiz gereken bir madde var. Instagram izlenme hilesi yapmak için 390 saniye bekleyiniz diyor ve ardından kullanıcı adı miktar yazıyoruz arkadaşlar. Hemen burada ben kişinin kullanıcı adını alacağım. Buradan arkadaşlar kişinin kullanıcı adını alıyorum ve Instagram izlenme hilesine dönüyorum. Kullanıcı adını yazdım buraya arkadaşlar. Miktara 1000 yazıyorum. Instagram izlenme hilesi yapmak için 370 saniye bekleyiniz diyor. Hala geri sayım bitmedi. Fakat bu saniyeyi ben az önce bekledim. Siz videoda tekrar beklemeyin diye. Bu saniyenin bittiğini varsayıyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu saniyeyi beklediğim için hile çalışacaktır. Şu an bakıyorum arkadaşlar 732 tane video izleme sayısı var. 732 arkadaşlar burada görebilirsiniz zaten. Hemen ardından Instagram izlenme hilesini gönder diyorum. 732 izleme. Arkadaşlar bakın hemen yeniliyorum. 732 izlemeden 1732'ye ulaştı arkadaşlar. Siz de bu şekilde kendinize veya bir başkasına Instagram izlenme hilesi gönderebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle.